Anam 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 arkadaşlar merhaba. Arkada sesler var olduğu için pardon. Oyuna başladım. Polislere yakalandım. Pardon açamadığım için. Ama arkadaşlar şu polislerden korkuyorum. Selam vereceğim sizlere. Allah Ekber Allah. Yallah. Tamam şu polisler bir kaçayım ya. Jump. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Tamam merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Par pardon bu arabayı satacaktım. Siz yoktunuz pardon. Pardon. Ee, ne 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 arkada sesler olduğuna göre bir bakmayın. Onun için ben bir yerde oyun oynuyorum. YouTube çekiyorum sizin için ama emeklerim boşa gidiyor. Biliyorsunuz abone olmuyorsunuz. O yüzden emeklerim boşa gidiyor. YouTube'umu sil. YouTube'u silmek istemiyorsanız yüz on abone istiyorum. Yoksa olmaz. Ama oyun videolarım için öyle. Şunları abim alayım abi. Böyle oynanmaz. Böyle oynanır. Ay. Onların nasıl oynandığını gösterdim. Polis polis var, polis var. Hemen kaçmalıyım. Hemen kaçmalıyım. Hemen kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç kaç kaç. Lan araba git. Silahlılar çok kötü. Ama uçuyorum. Şunu bir satalım abi. Şunu bir satalım abi. Kaç T L?
O M G, this bad boy can fit some cash in it.
Kaç T L? Kaç T L verirsin? M elli üç tamam alalım.
Hiç görünmüyoruz. Bunu aldım. Kaç kaç kaç. Keşke görünmeseydim. Anam. Squid Game ama Squid Game'in dördü gelir diyorsanız ab- like atın, gelmezsiniz diyorsanız abone olun. Biz kaçıyoruz ondan sonra. Bu ne bir bana do. Hmm, anam anam drift drift. Çok kötü. Çok kötüyüm. Çok kötü. Çok kötüyüm. Oğlum bir düzgün dursana. Tavuk araba. Tamam bir düzgün durmadın lan. Heh, düzgün durdu. Oğlum bir... Eh. Turbosu da var. <laughs> Ve gidiyoruz. I love you. Tavuk oldum. Gidiyoruz. Polis yerine gideceğiz. Tabii ki de polis yerine değil, bir haritadan yeri seçeyim. Şeye gidelim ilk. Hava yollarına gidelim. Oradan da savaş uçağı alalım. Savaş uçağı çalalım demek istedim. Savaş, savaş uçağı. Sava ilk savaş uçağı alalım. Savaş uçağı. Bak şurada. Şurada bir. Oradan. Evet orada. Bekle şöyle bam. Hadi. Göremiyorum, onun için motor bisikletle gideceğim. Şunun arkasında motor bisiklet vardı. Evet. Motor bisiklet. Aldık motor bisikletimi. Hop. Bak nasıl da düzeldi. Bakalım normal hayatta nasıl görüyorum. Hop. What the sigma? What the sigma?
Hop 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 Gangnam Style. Hop. Baba Pro. Ne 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 Baba Pro. Ne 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 Baba Baba Pro. Baba Pro. Ne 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 ne. Oğlum ben ne oldum? Heh. Tekerleğim sıkışmış. Çok kötü. Bekle bir çıkıp gireyim. Çekilin. Drift atacağım. Burada hiçbir polis yok. Aynı şu G T A beşteki normal gibi. Şey çalırsanız bir şey yok. Olmaz. Hop. Ona mı götür. Tekrar binip çık bineyim. Bekle, buraya çarpıyoruz. Çarpıyoruz, onun için şöyle yap. İleri mi geri mi?
Abi size ekmeği varsa alabiliriz.
Gitti. Hiç önü göremiyorum, bekle. Dı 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 dı. Bunu istediğim kadar yapabilirim. Drift atarak bu parayı alacağız. Bu parayı alacağım. Dı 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 dı. Brr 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 patapim ta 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 patapim tung tung sahur tung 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 sahur. Kazanıyoruz bu işi. Şey kazanıyoruz. Her gün yapabilirim bunu. Elimi çektiğin an kötü. Elimi basıyorum hala. Dümdüz ilerliyorum, bir de sola çeviriyorum. Öyle bir taktik var. Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Çok yorgunuz. Yerlere bakın ya. Ne? Anam bu kaç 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 bitmez ya. Turboya mı bassaydım? Buraya bassaydım ya. Ama, ama elimi çekersem vallahi kurtaramam. Gaza bas hala. Anam ben bunu kaça kadar yapabilirim? Şurası altı olsun, tamam. İki tane kaldı. Elim kaşınıyor. Isırarak kaşınıyor. Beş. Dönüyoruz. Dönüyoruz. Başınız döndüyse pardon. İzlemeyin. Gidin başka bir şey izleyin. Dıgı dıgı babama. Altı oldu. Hadi orası sekiz olsun. Sekiz. İki, iki tane kaldı. Hızlı yapıyoruz. Hızlıca. Anam ben bunu nasıl yapacağım? Bekle, şu yedi. Bu dokuz olunca biter. Bitsin ya, dokuz olur. İsterseniz bir tane daha yapabilirim. Üç. Hadi bir katını da eklerim. Üç. İki. İsterseniz izlemeyin yani. Ben böyle çok iyi takılıyorum. Kaç para bakacaksınız görün. Kaç para kazanacağım bilmiyorum. Ondan hiç durmuyorum. Hiç durmadan gidiyorum. Dokuz, bir tane kaldı. Son bir. Drift, son bir tane drift kaldı. Son bir, bin, bin hadi. Dört, beş.
altı, yedi, sekiz, başım döndü. dokuz ve on bin. Ona oğlum ben o kadar şey yapmışım. seksen mi? Anam. Siz en iyisi siz abone olun. Bu, bu kadar yeterli. Yani doğru, uçak sürecektik doğru. Hadi uçak sürelim. Şu gizli yerden de ya da diğer videoda gizli yere gidelim. Hadi size güle güle arkadaşlar. Sizi öptüm. Tekrar böyle bir mod yapacağım. Böyle kalsın. Böyle yapayım. Ve video çekerken böyle yapmaya çalışacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.